Merhaba arkadaşlar. Hakan Oyunda'nın, yani ben Hilal. Hakan Oyunda'nın 4. bölümüne hoş geldiniz. Diğerinde 3. bölümde özür diliyoruz yine. Yine bir problem oldu ama
Kavga tartışma oldu.
küçük bir tartışma oldu. Daha doğrusu aslında orada 3. bölüm, 2. bölüm dedim. 3. bölümde o 4. bölüm. 20'de gidiyor tabi. Evet. Ömer, bu bölümde ne yapmayı planlıyoruz? Siz, asıl laf sizde. Ne yapmayı planlıyoruz?
Evet, Ateşten ben Hakan. Hakan
Evet, Hakan Erenoğlu.
benim videom. Benim dördüncü videomdayız şu an. Ateşten Allah yazısı yapacağız. Ben ikinci bölümünde üçüncü şeyden boyadan yapmıştım. Şimdi yardımımızla Ömer Bey'le falan olan şey Allah yazısı yapacağız. Ama bu daha değişik, benim gibi olmayacak. Bu daha değişik böyle yapacağız, çalışacağız, yapmaya çalışacağız. Yani yapabilirsek tabii, Allah'ın izniyle. Ben yaparsam Ömer de yapabilir. Ya işte böyle. Hidayet Bey böyle işte yapacağız.
Evet, yapacağız. Devam ediyor Ömer.
Şu an yerimizi açıyor, yapıyoruz.
Evet. Bir dakika bakın. Ömer şu an kazarak mı içine mi koyacaksın yoksa direkt magmayı mı döşeyeceksin?
Hayır. Önce Allah yazısını yazacağım.
Hı hı.
Sonra içini kazacağım.
Belireceğim. Hı hı. Kazacaksın.
Sonra içine lavı dökeceğim. Taştan yapıyorum çünkü odundan yapsam odun yanar.
Evet, odun yanıyor.
Kumdan yapmayı sevmiyorum çünkü çok kötü oluyor.
Ya böyle şey oluyor. Ha, kötü oluyor. Yani normal hem blok değil.
Şimdi beyazla hem Türk beyaz kırmızı olacak.
Asıl blok değil.
Hem Türk hem Allah yazısı çok iyi olur diye düşündüm.
İnşallah. İnşallah. Evet, şu an. Sen şey yapmayacak mıydın boya? Ha şey oraya dedim.
İçini kazacağım dedim ya.
Ha, işini kazacak. Ha işte ben kazmalı. Daha iyi oluyor. Ben de öyle düşünüyorduk biz de. Evet şeyler, abone olabilirsiniz bizim şeyimize. Bizim üçümüzün kurduğu şeye.
Evet, Ömer Karal, Hidayet Akar, Hakan Erenoğlu benim videomla bize ulaşabilirsiniz.
Ve evet, evet. Hakan internete Hakan Ömer falan yazıp
Facebook'tan da bize ulaşabilirsiniz.
Facebook adresimiz, evet. Aslında benim yok, ben yer almıyorum orada.
Ben de yer almıyorum. Benimki
Hidayet Hakan Ömer bu arada YouTube'dan. Hidayet Hakan Ömer yazın orada videolarımız. Sonra o kanala basın çünkü kanalda daha fazla videomuz var. Ve diğer FIFA, diğer oyunları da çekmeye çalışacağız inşallah. Bu sefer diğeri demo değil, tabletten yine. Hakan tabletinden FIFA çekmeye çalışacağız inşallah. Hı, Allah.
olmadı bu.
Oldu oldu, tam böyle.
Bir dakika ya, nasılydı? Bir dakika, şuraları kırıyorduk. Ortaya çizgi geçeceğiz. Doğru ya.
Magmayı al.
Bir dakika.
Olmadı.
Tam öyle yapacağım da.
Heh, oldu tam. Ben de zaten böyle yapmayı planlıyorum. İlk önce kazalım şimdi. Bayağı uzun sürdü seçildiler. Özür dileriz.
A yapmak. A yapmak biraz zor oluyor.
Hı hı.
Çünkü ateşten yaptığım için.
Evet.
Ben de boyadan hiç zorlanmadım. Bu ateşten olduğu için böyle dikkat etmemiz lazım.
Hı hı, öyle.
<clears throat> O yüzden yani zor oldu.
Allah yazısını yazarken lavı, bir şeyleri kırarken lavı kullanmayın arkadaşlar.
Çok
Çünkü etrafa sıçradı mı çok zarar verebilir.
kötü oluyor. Evet, zarar verebiliyor. Kötü oluyor. O yüzden Ömer'in önerisiyle Minecraft'ın tecrübeli, Survivalcraft'ın tecrübeli oyuncusu. Tecrübeli oyuncusu Ömer Karal. Dışarı fışkırdı bak. Kum götür emiyor da. Dışarı. O üstü ananı baba, ne oldu lan?
Oğlum küfür yok. Küfür yok Raki.
Düşmesin abi.
Düşerse yanacak zaten.
Birbirimize lakap takalım. Ne? Sen demin Raki dedin.
Mal duyuluyor ha.
Videodayız.
Dedin ya.
Videodayız Hakan.
Evet, şu an bir sorun oldu gibi oldu.
Sorun oldu gibi. He, sorun oldu gibi.
Oldu gibi oldu.
<laughs>
Şu ah o iyi fışkırmadı. Bir dakika, niye kırdım ki ben oraları?
Heh, tamam oldu.
Şurayı.
O al H.
Arapçada böyle yazılıyor arkadaşlar.
Evet, Arapça öyle.
Onun için ben böyle yaptım. Hem ateşte yapması böyle daha kolay.
Bir dahakine şey çekelim. Bir kuru yıl. Bir dahakine kreatif çekmeyelim. Çok kreatif çektik.
Yok ya, diğer ikine sunmaz sörf çekeriz.
Survive yok, FIFA
FIFA'yı
çekmeye çalışacağız.
çekmeye çalışacağız. Çünkü ders bugün okulda var. Okulda katmaya yönelik. Bir dakika.
GTA okulda nasıl yapalım?
He, Basi ama o yüklememiz gerekiyor zaten Basi. Evet, GTA okulda dediğimiz Basi.
Ama Süpercan'ı da çekeriz arkadaşlar.
Evet Süpercan. Basi GTA.
Şu an tablette bütün oyunları tabletten çekeceğiz.
Evet, tablette,
Bilgisayara oyunları attıktan sonra bilgisayarda da
bilgisayarda çekeceğiz.
Bilgisayarda da yani gösterme yapabiliriz.
çok mu oldu?
Ben H yapmadım ha bir de.
Nasıl yaptı ne?
He, boyayla. Sığdı.
Ben H yapmadım. Allah yaptım. Ha yaptım, ha yaptım.
He olmazsa Allah yazısı nasıl olacak oğlum?
Doğru.
Ha güzel. Ortayı doldur.
Bir dakika.
Ya küçük oldu.
Ha,
Tamam oldu.
olmadı. Bir dakika. Nasıl yapıyorduk biz? Şuraları bir kapatayım ben önce.
İki katlı ne yapıyorsun? Ha tamam anladım.
Ha. Bir gibi oldu. <laughs> Hop bir oldu.
Diyoruz.
Ha, Allah birdir demek. Manasına mı yapmaya çalışıyorsun? Evet sayın seyirciler, Allah birdir. Biraz yukarı alalım. Ömerciğim. Yukarı kamerayı.
Hepsini alalım yani.
Ne oldu biraz? Heh. Allah'a. Biraz daha yukarı gel.
Bir dakika.
Büyüt. Heh. Oldu, şimdi fotoğraf çekelim. Ölümsüzleştirelim bu anı. Demo. Çek.
Bir dakika ya. Şurayı.
Aynen bak orası. Dikkati çekiyor. Niye öyle oldu?
Hı?
Niye oldu öyle?
Çok çabuk yaptım ya. A'yı çok küçük yaptım. Uy dur dur.
Yayın hata.
Lav fışkırma. Dışarı dışarı fışkırma lav. Ha.
Hı.
Biraz hata oldu.
Evet.
Özür dileriz.
Biraz özür.
A'yı Allah'tan sonra o A'yı
Aa, aha.
küçük yaptık. Ondan bir
Allah yazısından sonra. Heh.
Şurayı da biraz.
özür dileriz bunun için.
Video biraz daha uzun olacak.
Hı. İnşallah. Tam bir bakalım.
Ama uzun oldu mu daha iyi oluyor çünkü video çekmek hoşuma gidiyor.
Hey. Hı, evet. Burak. Burak oyunda. He.
Burak abimiz
Burak abimiz
Burak anne abi. İşte 19 yaşında Burak. Orkun vardı.
19 yaşında da biz kaç yaşındayız?
He, 12 13.
12.
Hakan'la aynıyız da. Ömer 13'e girecek. 13. Biz de 13'e giriyoruz.
Şimdi
Şeyler koymayacağım mı? Ateş. Şey.
O zaten doluyor oraya. Kendisi doluyor. Heh. Tamam hadi şimdi. Ne oluyor oğlum ya?
Ne yaptın Ömer?
A'yı şey yap. Bir dakika ya. Böyle olması lazımdı. Evet. Böyle olması lazımdı.
Şurayı bir düzgün yap bence.
Evet bence de oraya.
Ha, oldu mu ki?
Böyle olması lazımdı.
Heh, tamam.
Bunun biraz daha küçüğünü yapmamız lazım.
İşte ben de onu demeye çalışıyorum ya.
Zamanımız. Kurtlar. Sinir bozucu.
Evet, yaptım.
Evet sayın seyirciler, yaptı Ömer şu an. O şu araya da. Heh, oraya koy, koy. Evet büyüt Ömer'cim. Dur dur o yanlara.
Bir dakika.
Olmadı. Allah.
Şu A eskisi gibi olsun ya.
Evet hadi.
Çünkü Arap şurada.
Tam oldu. Ne olacak?
Uy.
Şeyi de kapat şu beyaz şeyi. Oğlum çabuk ol da biraz süremiz bitebiliyor.
Ya birleşsin ya.
Heh. Çabuk ol Ömer'cim. Tamam.
Şimdi bir yukarı çık da.
Hadi. Bir çıkalım hadi. Yukarı çık da çabuk bir bakalım.
Biraz büyük oldu onun için.
Ya olsun Ömer.
Olsun Ömer yani. Ha, tam oldu oldu. Hadi çıkalım yukarı.
Bir dakika.
Oğlum bak 11 dakika oğlum, 12 dakikada falan bitiyor. O 11-19.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Bir dakika. Bir şey düşünmeye çalışıyorum.
Dur ama çabuk olun Ömer yani. Bu tür saatlerde hep bitiyor. Çabuk çabuk. Şimdi boş ver çekelim oğlum. Bak bitecek.
Bitsin.
Ya, süre bitecek, ne yapacak?
Hidayet Bey sakin olun.
Evet sakin.
A'yı böyle yapayım.
Ay öyle olsun. Ya zamanımız olsa. Neyse oldu mu?
Bir dakika.
Sen buradan çek, buraya bakarak çek Hidayet. Çünkü oraya bakarken yamuk çekiyorsun.
Ben zaten buraya çekeyim.
Hey, yanlış yaptım.
Ama Ömer.
Çabuk olalım ya.
Hadi Ömer.
Çabuk ne yaptık ya oğlum. Çabuk ol. Bak bitmek üzere süremiz.
Çabuk ha. Oğlum boş ver. Rastgele bir H yap. Yeterli oğlum.
Akıllı konuş.
Ha biliyorum. Ne dediğini anladım. Neyse tamam. Ha. Öyle.
Ay, H nasılydı?
Ya hayır.
<laughs> Oğlum heyecandan unuttum oğlum.
Ömer hey.
Heh tamam. Tamam hadi çabuk. Oldu. Tamam be sonunda. Ha. Şimdi çek. Gel yukarı çek. Çek.
Evet, Arapça H oldu bu.
Bas. Bas.
İnek, inek dur dur yansın o biraz.
Bas. Basmadın.
Bastım.
Heh bas şimdi.
Şimdi o biraz şunu taş
Oh, oldu artık güvende. Neden korkuttun? Ha diğer hayvanlar yanabilir.
sudan yapacağım. Bir dakikaya.
Ha.
Allah yazısı.
Ama şey hepsini mi yapacaksın?
Hı.
Ama Ömer karanlık olacak.
Ne yaptın lan, su koy.
Ya şunu şuradan kapat.
Evet devam ediyoruz videolarımıza. Bu videoyla biraz sonlarına geldik artık.
13 oldu, 13.
Allah, oo çok kötü.
13.
Evet. Oo çok güzel bir şey buldum Hakan.
13 oldu Ömer bak.
Evet. Suyun altında Allah yazısı.
Neden? Allah her yerde. Allah her yerde mesajını vermek istiyoruz ve
Bakın suyun altında Allah.
Suyun altında Allah yazısı.
evet, Allah her yerde mesajı veriyoruz Hakan.
Evet.
Allah her yerdedir. Kaçmanız imkansız.
Şu an çok güzel bir şey yaptık. Hadi Ömer biraz hızlı olalım.
Yani hızlı olmaya gerek yok.
Çünkü
Aslında çektik fotoğrafı. Şimdi bitince.
sulu olanını çekmedim.
Şimdi çek, çek.
Evet, bu daha güzel oldu çocuk. Değil mi yani?
Çek şimdi. Hı hı.
Ama şurası, şu iki boşluk gördünüz mü?
Hı hı, evet. Şöyle çek.
Evet. Videomuzda sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler, iyi oyunlar.
Çek, çek.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen unutmayın.